Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Aziz dostlar, temel dini bilgiler derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde abdest nasıl alınır, abdest alırken nelere dikkat etmemiz gerekir? Bu hususları detaylı olarak okuyacağız, paylaşacağız, anlatmaya gayret edeceğiz. Bir önceki dersimizde hatırlarsak abdestin farzları, sünnetleri ve adapları konularını detaylı olarak paylaşmıştık, konuşmuştuk. Bu derslerimizde her bir Müslümanın muhakkak hayatında uygulaması gereken ve bilmesi gereken konuları kısa ve öz bir şekilde anlatmaya gayret ediyoruz. O yüzden videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirim zilini açarsanız ve bu videoları beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesine vesile olabilirsiniz. Allah sizlerden razı olsun. Rabbimiz bildikleriyle güzel bir şekilde amel eden kullarından eylesin. Öncelikle kolların dirseklerine kadar sıvanması, mümkünse kıbleye karşı dönülür ve niyet ettim Allah rızası için abdest almaya diye abdeste niyet edilir. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek abdest almaya başlarız. Öncelikle sırasıyla eller bileklere kadar 3 defa yıkanır. Yani eller önce tertemiz, güzel bir şekilde yıkanması lazım. Parmaklarda yüzük varsa oynatılır ve yüzüğün altının da yıkanması sağlanır. Bundan sonra sağ avuç ile ağza 3 defa su alınıp tükürülür ve daha sonra da burna su çekilir ve burun temizliği yapılır. Sol elle sümkürülerek burnu temizler kişi. Sonra yüzün her tarafı 3 defa yıkanır. Bundan sonra da evvela sağ kol, sonra da sol kol üçer defa yıkanır. Yani buradaki 3 defadan kasıt su damlayacak şekilde, kuru yer kalmayacak şekilde düzgün bir şekilde yıkamaktır. Yani bir defa da yıkayabilirsiniz ama yeterli miktarda vücudun her yeri ıslanmış ve suyun damlayacak şekilde olması gerekir. Evet, bundan sonra eller yeni bir su ile ıslatılır. Sağ elin iç parmaklarıyla başın üzerine konularak mesh edilir. Sonra eller ıslatılarak sağ elin şehadet parmağı ile sağ kulağın içi, baş parmağı ile de kulağın dışı, sol elin şehadet parmağı ile sol kulağın iç baş parmağı ile kulaklar da meshedilir. Yani şu şekilde kulaklar meshedilir. Bu şekilde gösterilerek. Zaten abdest almayı çoğumuz biliyoruz ama yine de bunları tekrar etmekte fayda vardır. Bundan sonra evvela sağ ayak, sonra sol ayak topuklarla beraber üçer defa ve parmaklar arası hilallenerek yıkanır ve her tarafın güzel bir şekilde yıkanması sağlanır.
Daha sonra ise küçük parmağa doğru yıkamak daha uygun olur. Yani ayakları yıkarken önce parmakları yıkayarak başlamak gerekiyor ve parmak aralarını da güzel bir şekilde temizlemek, yıkamak lazım. Abdest bitince kıbleye karşı kelime-i şehadet okunur. Farzları, sünnetleri ve adapları yerine getirilerek alınan eksiksiz bir abdest böyle olur. Abdest alınırken okunan dualar vardır. Bunların okunması da çok güzeldir ama kişi bu okunacak duaları bilmediği zaman olabilir. Normal içinden başka dualar da okuyabilir. Şimdi abdest nasıl alınır bu konuları konuştuk. Peki şimdi abdestin biraz da mekruhlarından bahsedelim. Şimdi abdestin 5 tane mekruhu vardır. Birincisi suyu lüzumundan fazla kullanmak. Yani bir insan abdest alırken suyu israf edercesine kullanırsa işte o zaman burada mekruh işlemiş olur. Eğer biraz bu israfı artarsa o zaman harama geçer. Dolayısıyla israf etmek haramdır ve günah işlemiş olur. Yani mekruhu aşacak duruma gelmemesi gerekiyor. Mekruh duruma da düşürmemek lazım. Yani bazen insanlar abdest alırken suyu devamlı akıntı halinde bırakırlar. Bu aslında çok doğru bir davranış değildir. Suyu elimizi yıkadıktan sonra suyu ihtiyacımız olmadığı durumda durdurup sonra devam ettirmemiz lazım. Suyu bir gerek olmadığı halde normalden az kullanmak, suyu çok az kullanmak da mekruhtur. Yani vücut azaları tam ıslanmazsa zaten abdest olmaz. Ama normal şartlarda suyu çok az kullanmak da bu da mekruhtur. Yine suyu abdest organlarına ve yüzüne hızlı bir şekilde çarpmak. Bu şekilde bir abdest de doğru değildir. Yani abdest alırken böyle yangından mal kaçırır gibi böyle hızlı bir şekilde bazen etrafımızda görüyoruz. Yani camide mesela abdest alıyoruz. 2-3 kişi yan yana abdest alıyor. Hani adam öyle bir abdest alıyor ki diğer yanındakilere de abdest aldırtıyor. Yani bu şekilde bir davranış hiç hoş bir durum değil asla. Yani böyle bir davranıştan kaçınmak lazım. Ve insanın üstüne abdest suyunun çok gelmemesi gerekiyor. Mesela bu noktada bazı hocalar abdest önlüğü kullanırlar. Abdest önlüğünü önüne takıp o şekilde abdest alırlar ki abdest suyu üstüne sıçramasın. Çünkü abdest suyu da may müstamel olarak geçer. Yani necis su gibi olur. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Yani necis su derken öyle hani abdest olmaz işte üstün çok kirlendi manasında değil. Sadece şüpheden ve sıkıntıdan kurtulmak ve bu noktada hassas davranmak için abdest önlüğü kullanılır.
Dördüncü husus, abdest alırken gereksiz yere konuşmak. Yani bu da hiç hoş bir durum değil. Mesela işte bu da kalabalık ortamlarda olabiliyor. Yani mesela cami kenarında abdest alan insanların bazen birbiriyle sohbet ederek abdest aldığını görmek mümkün. Bu durumdan kaçınmak lazım. Yani abdest alırken kişinin yanındakiyle konuşmaması gerekiyor. Ancak çok acil, çok mecburiyet bir durum hasıl olursa o zaman kısa ve öz bir şekilde cevap vermek gerekir. Evet, şimdi beşinci hususta pis bir yerde abdest almamak lazım. Yani temiz olmayan bir yerde abdest almak doğru değildir. Bu pis ve temizden kasıt Allah katında fıkıh hükümlerde pis ve temiz olarak algılanır. Yoksa toprağın üstünde abdest almakta herhangi bir beis yoktur. Ama necis sayılacak şekilde kirli olan bir yerde abdest almak doğru değildir. Bunlardan kaçınmak lazım. Evet, aziz dostlar, abdestin mekruhlarından da bu şekilde bahsetmiş olduk. Abdest nasıl alınır, bu konuyu kısaca ve öz bir şekilde size anlatmaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde abdesti bozan şeyleri ve mesler üzerine mes konusunu detaylı olarak işleyeceğiz ve daha sonra bu abdest bahsini bitirmiş olacağız. Daha sonra ise artık gusül abdestine, yani gusül niçin gerekir ve bir insan gusül abdestini neden alması lazım, nasıl alması gerekir, neleri göz önünde bulundurmak lazım, bu konuları detaylı olarak işleyeceğiz. Aziz dostlar, bu temel dini bilgiler dersi her Müslüman için gereklidir. O yüzden bu dersleri sırasıyla düzenli bir şekilde takip edersek hem geçmiş bilgilerimizi hatırlarız hem de yeni bilgiler öğrenmiş oluruz. Bir temel dini bilgiler konusunu bir gözden geçirmiş oluruz. O yüzden bu kanala ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini de açarsanız bu yeni derslerden, yeni videolardan da haberdar olursunuz. Ve haberdar olduğunuzda da izleyip istifade edersiniz inşallah. Kıymetli dostlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.